Ay ışık böyle çok güzel, hep böyle. Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz hep beraber? Ankara'da birazcık dışarı çıkalım dedik. Evi zaten göstermiyoruz, bunu söylemiştim. Biz şimdi alışveriş merkezine geldik. Birkaç bir şey aldık. Ne aldığımızı söyleyemem. İç çamaşırı. <laughs> Şimdi
Çamaşır deyince benim aklıma sadece don geliyor.
hayır işte sütyen ve don.
Biliyorum.
Ama olsun. Söyleyebiliriz, bunlar ayıp şeyler değil.
Niye ya? Evet, sütyen aldık abi. Aha.
Sütyen aldık, don aldık, takım aldık.
Kadın izlemiyor mu seni ya?
Aşkım her şeyi söyleyebilirim. Ben makara yapmak için söyleyemem diye fısıldadım.
Peki benim ataerkilliğim.
<laughs> Hani biraz komik olma çabaları. Neyse efendim. 2 sene önce Sevgi Ankara'da Huhu diye bir mekan keşfetti. Beni de götürdü. 2 senedir vazgeçilmez mekanım. Çok seviyorum ama adamın ne paket servisi var ne başka yerde şubesi var. Bozmamak için açmıyormuş. Duyduğumuz bilgilere göre böyle. Bu arada saçım nasıl? Kısa ve kıvırcık hali. Sevgi de bunu fark etmedi ama
<laughs> Nasıl fark etmedim dedim ya, bonus olmuşsun dedim.
bence bonus kıvırcık kıvırcık dedin mi? Ben duymadım, pardon.
Aa, anne demedim mi? İyi değil, iyi değil, iyi değil.
Tamam, ben duymadım. Huhu'ya gidiyoruz.
Acıktı ondan. Acıktı, acıktı.
Huhu dediğimiz böyle bir bowl kasesi gibi düşünün. Büyük, karışık. Neyse gidince gösteririm. Açıklamayayım şimdi. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi geçen sene Sevgi çok yoğun bir temponun içindeydi. Benim de sezonum bitmişti. Sevgi böyle kendini yorgun hissediyordu. Ben de ablalık görevimi yerine getirmek için dedim ki kendini bugün bana bırak. Ve <laughs> araştırmalarım üzerine, araştırma kaynaklarım TikTok. Oradan mekan bulup Pool Pub diye bir yer, böyle çok Amerikanvari mi denir?
Yani evet.
Evet, çok böyle Amerikanvari sports pub'lar gibi bir ortam. Oraya gidip bilardo oynayacağız. İkimiz de faciayız. Nurdan iyiymiş bu konuda. Nur işim bize ders de verebilir ama Sevgi hakkınızı alacağım diyor. Yemekten sonra oraya geçeceğiz. Gidince orayı da size gösteririm. Çok güzel. Orada da görüşeceğiz ama ilk aç ayı oynamaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve geldik ama şu an burası full. Şimdi burada ilk başta ne istediğinizi söylüyorsunuz. Roka, göbek ve basmati pilav seçiyorsunuz istediğiniz ikisini. Onlar hazırlıyorlar. Göstereceğim. Burada mezeler var. Şu yan tarafta proteinler var. Şu kısımda da elimin gölgesiyle gösteriyorum. Orada da meze kısımları var. Burada soslar var. Yanlış söyledim. Buradan böyle adım adım gidiyorsunuz. Orada paketinizi alıp ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Böyle önlerinde yazıyor.
En son ne?
Biraz heyecanlıyım. En son geçen sene yedim bunu.
En son geçen sene buradaydık gerçekten. Benim karnım şeyim heyecandan.
Bundan siz bir şey istemiyor musunuz?
Bak yeni şey çıkmış, hayır. Kızarmış keçi peyniri. Evet, buradan da böyle salatanın içeriklerini, içine koyacaklarınızı doğru şeyi seçiyorsunuz.
Mor lahana, baby patates ve beligo salatası, bir de kruton.
Burada da zaten hepsi yazıyor. Burada kendine ait sosları var.
Birazcık da baharatlı zeytin koyuyorum.
Evet.
Ve bu muazzam bowl'umuz. Tabii ki de bal arkadaş bulduğu için bizden çıktı artık. <laughs> Sevgi, mutlu musun?
Şu an fotoğraf atıyordum yani, o kadar heyecanlıyım yani.
<laughs> Nurşim?
Sana sormak lazım. Sen?
Ben aşırı mutluyum. Biz yiyelim, sonra görüşürüz.
Goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause the sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Ya ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Bal. Evet, buradan mutlu bir Selin olarak kalktım. Şimdi Pool Pub'a gidiyoruz. İnşallah orayı da beğenirsiniz. Biz çok beğeniyoruz. Orada görüşürüz. Geldik. Evet, şimdi görün bakalım.
Buraları nereden buluyorsunuz vallahi, bravo size.
Eminim canım, mutlaka güzeldir.
Burası bahçe kısmı.
Zaten havuz orayı da gösterme. Oradan çıkarız.
Burada havuz var. Öğle saatlerinde havuz açılıyor ve havuza girebiliyorsunuz isterseniz. Şu an açıldı mı bilmiyorum ama bahçeyi açmışlar. En son geldiğimde bahçe kapalıydı. Güzel bir yer, sıcak yani. Ve evet, bizim tüm işimiz burada. Burada dartlar var. Dartlar ücretsiz de en son. Ve geldik. Hazırız kaptan. Sizi duyamadım. Hazırız kaptan. Evet.
Good day, wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show.
İstemeden iyi bir şey yaptım.
Kolay. Tamam, haydi olacak olacak.
Şu an flaşı tutuyoruz bana ama <laughs> biz şimdi kalktık. Ben 2, Nurdan 2, Sevgi 1. Sevgi 1, Nurdan 2. Şimdi eve gidiyoruz. Bir güzel çay demleyip aşağı ineceğiz. Orada görüşürüz. Sürekli orada görüşürüz, orada görüşürüz ama yani ne diyeyim ki sana başka? Biz şimdi eve geldik. Bildiğin gibi değişiklik yok. Aşağı ineceğiz, çay içeceğiz, kahve içeceğiz, sohbet, muhabbet. O yüzden orayı da çekmeme gerek yok diye düşündüm. Umarım keyif almışsındır. Eğer beğendiysen lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Kendine çok iyi bak.
Wake up, today's gonna be a good day.